Sağlık Bakanlığı 24 saatte bir güncellediği Türkiye'deki günlük koronavirüs tablosunu açıkladı. Tabloya göre bugün 36.187 test yapılırken 1542 kişinin testi pozitif çıktı. Son 24 saatte koronavirüs dolayısıyla 47 kişi hayatını kaybederken 3211 kişi iyileşerek taburcu oldu. Bugünkü sayılarla beraber Türkiye genelinde toplam test sayısı 1.370.598, toplam vaka sayısı 138.657, toplam vefat sayısı 3786, toplam yoğun bakım hasta sayısı 1154, toplam entübe hasta sayısı 598 ve toplam iyileşen hasta sayısı 92.691 oldu. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca bugünkü koronavirüs tablosunu, bu tabloyu 83 milyon birlikte değiştirdik. Tedbirlere ısrarla uyarak mücadelemizi ciddiyetle hiç gevşetmeden sürdürelim. İyileşen hasta sayımız yakında 100.000 kişiyi bulacak. Vefat sayımız, vaka sayımız gittikçe azalacak. Biraz daha özveriye değmez mi? İfadelerini kullanarak paylaştı.